Bugün sizlerle Çakma Minecraft'ın tam 4. bölümündeyiz. Evet arkadaşlar. Ya yarın çekeceğim ama bugün de bir çekesim geldi nedense ya. Çekesim geldi. O videodan sonra bugün yemek yedim. Çekeyim, çekeyim, zaten cam da sıkılıyordu. Cam da sıkıldı dedim, çekeyim dedim ve çekiyor. Evet arkadaşlar, bugün düşündüm bayağı bir sur yapacağız. Evet, bakın şimdi mesela bu bok gibi kalemizin şuralarını düzeltip sur yapacağız. Evet, sonra da şuraya kümes yapacağız. Ama ilk önce şu yağmurun geçmesini bekleyek. Ki yağmurda yapamıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım isterseniz. İlk önce kümese başlayacağız. Zaten bakın bol bol alanım var. Durun. Eşek gibi anıran bir <laughs> kardeşim var. Eşek gibi anırıyor. O da video çekiyor ama zavallım yapamıyor. Evet arkadaşlar, eşek gibi anırmasına bakmayın. Kendisi eşek, ondan eşek gibi anırıyor. Gerçi sen kardeşim böyle diyorsan sen nesin? Sen de eşek değil misin diyeceksiniz de. Ben en azından onun gibi öyle eşek gibi bağırmayayım. Evet. Evet, dediğim gibi 24 bölüm çekeceğiz. Ya da 28, 26, işte 20'ye yakın bir bölümü çekeceğiz. Kümes de hiç benzemedi. Ha, neyse ya, tavuklara göre. Hem arkadaşlar bu Minecraft'ta hani mod yüklenmiyor ya. Öteki Minecraft var, ona yükleyerek modu. Onu oynadığımızda. Öteki Minecraft'ı yüklerik biz şimdi modu. Ya cidden ha, kümese benzemedi. Çok büyük oldu ya. Ama arkadaşlar içine saman falan koyacağım ya, o yüzden büyük de yaptım. Saman falan koyacağım ki az bir şey kümese benzetsin. Tamam. Tamam arkadaşlar. Burası tavukların, gerizekalı tavukların kaçacağı yer. Evet. Evet, evin tam arkasında olması iyi oldu, önünde olsaydı tövbe yapamazdım.
Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ı da öğrendim de. Bu Minecraft oyunları var yani. Şeymiş. Başka bir oyunun çakma oyunuymuş. Onu araştırdım 2 günden beri, gözüm uyku girmiyor, cidden girmiyor. 2 gündür amına kodumun oyununu araştırıyorum. Vallahi bak. Küfür de çok etmeye başladım, ne yapayım? Ya. Siz artık buna bakmayın arkadaşlar, bu gerizekalı beni kıskanıyor. Evet arkadaşlar, buradan şöyle bir şey atlamaları. Aslında atlasalar ne olur ki? Bir şey de olmaz aslında. Etrafta kapalı. De aman, ama ben işimi kendi şansı bırakmayacağım. O yüzden kapadım, bir de ondan korkuyorum. Kedi medi bak gelir. Minecraft'ta biliyorsunuz kediler saldırıyor. Kediler tavuklara saldırıyor. O yüzden bugün köpek yapacağız. Evet. Eve benzedi bu da. Aman. Benzemese benzemesin, ne yapak. Ama vallahi güzel, vallahi güzel bir yer. Evet, şimdi buraya tavuk kardeşlerimizi koyak. Yumurta vermezsen amanıza korum, tamam mı? Tamam, yumurta verin lan. O kadar da çok olmaz yani. Nerede ya balta? Çapa. Tamam, azıcık. Atlayıp kaçmıyoruz değil mi lan? Yoktan model bak arkadaşlar, tepelerine binip kaçabilirler. Evet arkadaşlar, daha sessiz bir odaya geçtim. Buradan kaçıyorlar. Ama ah, gene can bitti ya.
Hadi kaçın lan, hadi lan. Daha kaçamadılar. Yaptım. Evet arkadaşlar, kümesimiz de çabuk bitti. Nasıl hemen bitti bilmiyorum. Sanırım şeyden kaynaklı. Çabuk yapmamdan öyle bir şeyden kaynaklı. Daha buraları güzelleştireceğim. Aa, daha böyle. Evet bakın arkadaşlar, burada samanlar var. Samanlarında oturacaklar. Oturup da şey yapacaklar. Ve bunlar kaçmış. Size çapayla saldıracağım. Evet, tarlamızda büyüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz da kısa olacaktır. O yüzden hemen soruları dizmeye başlayak. Soruları da hemen zümrütten bir yapak. Ama evet arkadaşlar, soruları da askerlendireceğim. Evet arkadaşlar, bakın bak, videolama olma süresi en az yani video saati süresi bana göre en az 30 ya da 20 dakika. Ama eğer canım fazla sıkılırsa 55 dakika falan da ben çekebilirim. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nın videolarını çekeceğim. Mobilden bir araştırıp bir bakacağım. Hadi arkadaşlar, evimizde internet daha yeni çekildi. Yoksa tövbe çekemezdim. Yeni çekildi. En az 1-2 ay oldu. O yüzden yani çekiyorum. Yoksa ben tövbe. Ha, zaten başkalarından gidip de bağlanıyordum. Oğlum bunlar nereden çıkıyor lan? Oğlum bunlar çıkıyor. Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ta bir de salça yapacağız. Yarın da toplamda 5 video gelecek. Bunu tamamıyla unutmayın, siz açık mı açık. Yarın 5 tane videocuk gelecek. 5 tane güzel, birbirinden tatlı video gelecek. Siz de adam olun lan. Kaçıyorsunuz diye çevirmek istemiyordum ama siz de istediğiniz çeviriyorum. Acilime mutlu oldunuz mu? Ha, mutlu oldunuz mu? Mutlu oldunuz mu? Sanırım oldular ki çok fazla şey çıktı. Ya ne olurdu ki şu kümesi az bir şey küçük yapaydım. Gene akşam oluyor ya. Evet arkadaşlar, bakın bak. Bu Minecraft'ta silah modu yüklenemiyor ama öteki seri Minecraft'ımızda, öteki bulduğum çakma Minecraft'ta silah modunu yüklerim. Bildirim geldi, hayırdır? Aha, günlük ödül diyor. Durun arkadaşlar, şu video bitirdikten sonra hemen günlük ödülüne ben bir bakayım. Zaten arkadaşlar bugün de bu son video. Çünkü 3 tane video çektim. Çekmem gerekenden çok fazla çektim bugün. Zaten dün bir video çektim. Dün. Tamam mı? Bugün tam 3 tane video çekmişim. Ne üçü? Tam 6 tane video çekmişim. Bak gene bak gece oldu. Elim ayağım titriyor. Zaten arkadaşlar yarısı ne bileyim kum kalen, yarısı obsidyen, yarısı elmas, yarısı zümrüt. Bizim gerizekalı kuşlardan gene esmak gibi mal mal giriyor diyorlar. Ve ben artık cardı tam doldurmam lazım ki yoksa her gün carda bakacağım. Evet arkadaşlar ya şöyle bir like atın da artık kendi yüzümü de size bir göstereyim. Geç diyeceksiniz ne yapacağız senin şu muşmula suratını diyeceksiniz. Ama ne bileyim işte. Hatta telelenmezdim yarın size yüzümü gösteririm. Allah gösteririm.
Ha bakın arkadaşlar, tam bak. Tam şu atlara lav tuzakları yapacağım. Ha bir de soul sand'den koyacağım. Ha bir de ateş tuzağı koyacağım. Ki önceki videomda, sessiz videomda Creeper'ın biri mol yerle patlattı. Evet. Evet. Ve evet arkadaşlar, bitti. Sırada surlar var. Kaleleri de yapacağım. Yaparım ya. Evet arkadaşlar, geride kalanın da konuşmalarını duyuyorsunuz. Durun arkadaşlar, ben bu videoyu durdurayım çünkü çok fazla uzun oluyor da. Şey yaparım ben hemen. Hemen. Hemen ben bu surları dizip geleyim. Evet arkadaşlar, surları bitirdim. Ama ne buldum bakın. Evet arkadaşlar, surları bitirdikten sonra surlarda bir tane bir çıktım, baktım bir tane köpek gördüm. Kurt. Tam onu aldım. Ve yeni bir tane arkadaşımız oldu arkadaşlar. Yeni bir tane. İsmini Kazıl Paşa canavarı koyuyorum. Evet, Kazıl Paşa canavarı. Besliyorum lan. Senin ona bir tane et verek. Ah. Evet. Tavuk da bizi kıskandır, onda bir fotoğrafını alak. Evet arkadaşlar, tuvaletim gelmiyor. Tuvalete gidip geliyorum.
Emrê xwe da wez kurî me, şîra mala bavê te kime kime, weş tirê ya da pir tatime, anê netime ne birçî me. Emrê xwe da wez kurî me, sûke sûke çavreş sûke, agirek da te dilam bûke, minî şeft xewna xwe de dît, ez bûm safa çavreş bûke, sûke sûke çavreş sûke, agirek da te dilam.